Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayım. Bu videoda bana Buğra arkadaşım eşlik ediyor. Buğra hoş geldin.
Her videoda olduğu gibi.
<laughs> Benim en iyi arkadaşım Buğra.
<laughs>
Bir zoomsuz deneyeceğim bakayım. Sen rakiptesin değil mi?
Aynen. Bomba oturdum ya.
Aha. Bir tane girdim lan. Vallahi girdim bir tane. F P S'imle ilgili sıkıntılar yaşıyordum. İnşallah bu videoda yaşamayacağım. Şu, şu sensin değil mi? Sana sıktım demin.
Bilmiyorum.
Yok sen o değilsin galiba. Adını göremiyorum ya. Aynen sen değilsin o. Ağzıma sıçtı sniper'la. Harikayım. Lan bombaya oturacağım galiba. Eyvah. Dibime geldi arkadaş. Şu asist kralı olayına da hastayım ha.
Niye?
K S'nin kibarı amına koyayım.
<laughs>
Öyle teselli ediyor kendini.
Aynen.
Ah be. Sen vurdun lan beni.
K beş.
Sniper'ı var o lavuğun da indirdim. Pusmuş biri de buraya. Sniper oynayalım biraz. Sende var mı sniper?
Var da güzel değil o ya.
Bu Cheytac güzel ya. Hoş bir sniper yani.
Ben de mi ondan alsam ya?
Alınabilir bence. Şu sizdeki rakibin adını da telaffuz edemiyorum. Cireon diye yazılıyor ama. Ondaki sniper çok hoş. Hoppa!
Duvara takıldım ya.
Takarım adamı duvara böyle. Heh, senin sniper işe yaramadı dostum bu sefer. Ulan bir bomba atıyorlar var ya.
Biz- Bizim takım çok sıkışmış burada ya.
Aynen. O bizim yeteneğimizle alakalı tabii. Senin şeyinle değil yani. Yanlış anlama sakın. Bir zoomsuz vursam aslında çok mutlu olacağım ha. Ama vuramıyorum. Sana ölüyorum. O silah sende kaç günlük var lan?
İki.
Çok efsane bir silah. O sana iki gün çıkması adil bir şey değil yani. Zula'ya şikayet edeceğim seni.
<laughs> Al işte. Karnegilini aldım ya.
Diyorsun. Ulan ulan ulan.
Bırak şu A W P'yi ya.
Bebe silahı gibi değil mi?
Aynen.
Ama yetenek oğlum bu. Anlamazsın sen. Tamam lan, sinirlendim. M on altı Kanuni'yi alıyorum. Ulan bizim takım yeniliyormuş lan. Üf. Ulan gizli Türk. Ulan gizli Türk.
Ben öyle bıçak bıçak anlamam.
Bak. Ben bıçak giriyorum, adama bak.
Ben üçlü komboma gidiyorum daha devam. Galiba öleceğim. Harbi öyle oldu.
Bak arkacıya bak ya.
Aynen öyle, ben orada ne kill aldım lan öyle. Az siktir. Yine asist kralı olduk. Üf üf üf, ne coşturuyor gizli başkan. Hay amına koyayım, dört canım kaldı. Kaç kilim var lan? Ezik.
on.
Yuh be.
Oha yirmi yedi.
Tabi lan. Dur bakalım, onu bir otuz yapacağım. Üf, Feyzo'ya bak, Feyzo. Fezo. Aldı oradan sniper'la indiriyor beni. Gizli Türk neredesin lan?
Öldüm ya.
Ay. Ne istiyor benden? Tam kafadan yok et yirmi kişiyi görev için. Ben vuramıyorum herhalde lan tam kafadan. Lan ben şu adamı vuramadım ya. Allah cezamı vermesin ya.
Al işte.
Bomba. Videonun sonuna geliyoruz. Oyunun da sonuna geliyoruz aslında. Buğraların takımı önde bitiriyor oyunu. Ee, acemi şansı diyelim tabii ki, arada onlar da kazanmak zor. <laughs> <laughs> Neyse yenildik yani anlayacağınız arkadaşlar. Şimdi ben kapanışı önceden yapıyorum çünkü video ayarlarını düşürdüm. Bu yüzden oyun bir anda kapanınca video da kapanıyor. Şimdiden söyleyeyim söyleyeceğimi. Yeni videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendilerinize çok iyi bakın. Buğra'ya da teşekkür ediyorum videoya konuk olup destek olduğu için. Kendisi zaten ee, her videomda <laughs> olmazsa olmazım.
Tabii.
Bir, bir mikrofon bir Buğra yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.